Herkese merhaba arkadaşlar. Congreas'ı ay Congreas'ı yeni abi ne yenisi ya? Kafa gitti bizim. İlk videomuza hoş geldiniz. Bu video daha çok tanıtım videosundan ibaret olacak. Ee, ben Erdem Doğan, Erdem Doğan, e, Ufuk Doğan'la çekeceğiz ama yani kuzeniz. Şu an saat gece bir buçuk olduğu için ben tek çekiyorum. Yanında bir takla durum olmazsa Ufuk'la çekeceğiz. Bakalım ne olacak. Tanıtım videosundan sonra mutlaka şey eklerim ben, bir tane oyun videosu. Daha çok Counter videosu çekebiliriz. Yani Counter, Euro Truck Simulator, Spintires, Minecraft, G T A dört, Sana, G T A San Andreas falan filan. Öyle videolar olacak. Ama daha çok Counter yükleriz diye düşünüyorum. Yarın bakalım Ufuk'la düşüneceğiz. Bu video kanalı açma amacımız, ya herkes bir oyun için bir kanal açıyor. Biz de açalım bakalım ne gibi tak ne gibi takla durumlara geleceğiz. Merak ettik de biz açalım dedik. Yani buradan Selim abiye çok selamlar olsun. E, oyun portaldaki en çok ben ona güvenerek açtım bu kanalı. Yani çok iyi oyun çekiyor yani, böyle videolar çekiyor. Tabii başka bir neden selam sevgilim e, Şerife Bolat. Onu çok seviyorum. Buradan ona kocaman kocaman öpüyorum onu buradan. E, bu videoyu neden çekiyorum? Bizi tanımanızı istedim. Daha çok kendimi tanıttım ben burada. Yani Ufuk'u tanıtacağım böyle. Dur ya, biz şey de çekeriz. Neyse tamam, onları da yarın bakarız işte Ufuk olduğu zaman. Böyle e, güldürme amaçlı olacak çoğu videomuz. Böyle ara sıra küfür katabilirse, böyle ağır küfürler değil yani, böyle. Güldürme amaçlı. Yani saygımız var tabii ki de, yani çok fazla büyük küfürler etmeyiz. Öyle düşünüyorum. Belki etmeyiz bile. Sadece birkaç kelime kullanarak gülünç duruma getirebiliriz. Yalnız ben bu e, G T A dörtte çok büyük bir taklaya geliyorum. Onu biraz prolaşayım, ondan sonra çekerim. Gerçi Ufuk bilmiyorum, Ufuk bayağı taklaya gelir G T A dörtte ya. Neyse arkadaşlar, e, abone olun ve beğenin. Herkese iyi günler.